Burayı tanıtma. Elinize sağlık.
Corendon'un Brüksel'den yaptığı ilk uçuşu gerçekleştiren uçak ve yolcular, Gazipaşa Alanya Havalimanı'nda törenle karşılandı. TAV Havalimanları tarafından işletilen Gazipaşa Alanya Havalimanı, dün Corendon'un Brüksel'den gerçekleştirdiği ilk base uçuşunu su takıyla karşıladı. Boeing 737-800 tipi uçakla gerçekleştirilen XC 7655 sefer sayılı uçuşta 189 yolcu Alanya'ya geldi. Yolcular terminalde çiçeklerle karşılandı. Corendon, 26 Ekim'e kadar sürecek sezon boyunca Brüksel, Amsterdam, Eindhoven, Düsseldorf, Köln, Kopenhag ve Tahran'da dahil olmak üzere 7 farklı ülkeden toplam 17 destinasyona sezon boyunca 1278 uçuş gerçekleştirmeyi planlıyor. TAV Gazipaşa Havalimanı Koordinatörü Oğuzhan Karatürk, artan destinasyon ve uçuş sayımızın, şehrimizin 2024 turizm gelirlerine önemli bir katkı sağlamasını umuyoruz, dedi.
Trafik figürlerimizin Corendon'la ve diğer havayolu şirketlerimizle, her biri kıymetli olan diğer havayolu şirketlerimizle birlikte artan bir seyir gerçekleşmesini bekliyoruz biz bu sezon için. Sürekli Gazipaşa ve 17 ülkede, pardon 17 destinasyon 7 ülke olacak şekilde uçuşlarını sürdürecek. Bu vesileyle Gazipaşa'yla Avrupa uçuşları daha hızlı, daha çoğalarak ciddi derecede bir büyüme potansiyeline de erişecek, beklediğimiz bir şeydi. İnşallah hayırlı olmasını diliyoruz.
Gazipaşa Kaymakamı Orhan Altun, turizmde beklentimiz çok büyük. Yolcu sayılarımızın artacağını düşünüyoruz, ifadelerini kullandı.
Biz daha fazla yurt dışına hizmet veren bir havalimanıyız. İnşallah yolcu sayılarımız bu sene, turizme beklentimiz çok büyük. Yolcu sayımız artacağını düşünüyoruz. Gelen rezervasyonlar da o yönde. Biz Gazipaşa Alanya Havalimanı olarak, mülki idare amiri olarak ben de hem ekibimizde hem de emniyet personelimizde hepsiyle hazırız. Hoş geldiler, sefalar getirdiler. Biz antrenmanlıyız. Bütün yurt dışı uçuşlarımızı ilçemizde ağırlamaktan, otellerimizde ağırlamaktan memnuniyet duyuyoruz.
Alanya Turistik İşletmeciler Derneği Başkanı Burhan Sili, diğer firmaların da gelmesiyle birlikte GZP hak ettiği yerlere daha çabuk gelecektir, diye konuştu.
Alanya'yı base yaptılar. Ciddi bir kapasite oluşacak burada. Bugüne kadar devam eden, yurt dışından gelen farklı hava yollarımız da mevcut. Onlara da bugüne kadarki gelişleri için ve bundan sonraki operasyonları için teşekkür etmekle beraber bu şu anda en büyük operasyon. Ümit ediyorum ki çok daha artarak Alanya'mıza, Gazipaşa'mıza katkı sağlayacaktır. Tabii direkt uçuş önemli.
Kaynak pazarlardan bunu her zaman ifade ediyoruz. Ümit ediyoruz ki çok daha artarak sadece Corendon değil diğer firmaların da buraya gelişleriyle birlikte Alanya'mız, Gazipaşa'mız hak ettiği yerlere çok daha çabuk gelecektir.
Alanya Turizm Tanıtma Vakfı Başkan Yardımcısı Mehmet Dahaoğlu, Corendon Hava Yolları, Gazipaşa Alanya Havalimanı'nı base olarak kullanacaklarını söyleyerek bize yılın en büyük müjdesini verdiler, dedi.
Corendon Hava Yolları'nı anlatmaya gerek yok. Zaten bize onlar yılın en büyük müjdesini verdiler. Gazipaşa Havalimanı'nı base olarak kullanmaya başladıklarını söyleyince gerçekten Alanya'ya bahar geldi. Burayla ilgili ciddi yatırımları var. Biz Alanya Tanıtım Vakfı olaraktan Hollanda'da her sene olduğu gibi bu sene de gidip çalışmalarımızı yaptık ve buraya gerçekten uçak indirmeleri konusunda arkadaşça baskılarda bulunduk. Ve sağ olsun onlar da bunu gerçekleştirdiler. Geçenlerde Hollanda uçağı indi. Bugün de Belçika uçağı indi.
Törene Alanya Belediye Başkanı Osman Tarık Özçelik'i temsilen katılan CHP'li Alanya Belediye Meclisi üyesi Nazmi Zavlak ise, Corendon yetkililerine 3. base olarak Alanya'mızı tercih ettikleri için teşekkür ederiz, şeklinde konuştu.
Alanya için büyük bir değer. Çünkü Corendon Türkiye'de 3. base'ini Alanya bölgesi belirledi ve diğer uçuş firmalarıyla alakalı olan Alanya Gazipaşa Havalimanı olacak birçok etkide fayda sağlayacağını biliyoruz, düşünüyoruz. Umuyoruz ki diğer uçuş firmalarıyla alakalı da bu Alanya Gazipaşa Havalimanı ile alakalı etkiyi de ilerleyen zamanlarda artacağını ümit ediyoruz.
Toplam 14 havayolu ile 12 ülke, 23 farklı destinasyona karşılıklı uçuş düzenlenen Gazipaşa Alanya Havalimanı, 2024 yılının ilk çeyreğinde geçen yılın aynı dönemine göre dış hatlarda %88 artışla 36.729 yolcuya hizmet verdi. Toplam yolcu sayısı ise yine geçen senenin aynı dönemine göre %29'luk bir artışla 135.651 oldu.